Arkadaşlar bugün sizle güveçte patlıcan yapalım. iki yüz üç yüz kadar, gram kadar et. Ben önceden kuşbaşı kavurmuş dolaba koymuştum, onu çıkardım. üç tane patlıcanı doğradım, alacalı şekilde soydum. Tuzlu suya ısladım acısı çıksın diye. beş tane domates kullanacağım. Kabuklarını soyup küp küp doğrayacağım. Önceden kırmızı biber koymuştum dolaba, onu çıkardım. dört beş tane yeşil biber kullanacağım. Bir kelle bir baş soğan kullanacağım. üç dört diş sarımsak kullanacağım. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı kadar tuz, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı salça. Ben domates ve biber salçasını beraber kullanıyorum. Hep beraber yapalım. Arkadaşlar önce yarım bardak zeytinyağını koyuyorum. Şöyle. Eti atıyorum içine. Önceden kavrulmuştu, söylemiştim size malzemelerde. iki kişilik, üç kişilik benim tencerem. Yani çok büyük değil. Size bu şekilde göstereceğim. Küçük tencerede göstereceğim. Az malzemeyle. Eti tekrar yağda kavuruyoruz. Soğanı koyuyoruz. Ben ay şeklinde doğradım. Soğanları büyük büyük. Patlıcanları koyuyoruz. Çok kavurmadan. Yeşil ve kırmızı biber içine koyuyorum. Şöyle. Sarımsakları. Siz daha fazla sarımsak seviyorsanız koyabilirsiniz. Baharatları koyuyorum. Kırmızı biber, karabiber ve tuzunu. Şöyle domatesini koyacağım üzerine.
Şöyle bir karıştırıyor gibi yapıyorum. Salçayı sulandırdım. Bir iki kaşık katıyorum. Geri kalan suyu daha sonra katacağım. Bunu kızımın bir arkadaşı var. Özel olarak o istediği için yapıyorum. Daha sonra yapacaktım aslında ama bugün onun için yapıyorum. Şöyle pişirme kağıdını ıslattım ben, böldüm de. Tepsiye koyduğumuz tencerenin üstünü bundan örteceğim. Şöyle. Şöyle. Kapağını kapatacağım. Kısık ateşte pişmeye bırakacağım bunu. beş on dakika sonra kalan suyu dökeceğim. Kenarından kaldırdım kağıdı. Şöyle birkaç kaşık daha koyuyorum suyundan. Ara ara bu şekilde suyu koyacağım içine. Salçalı suyu. Şöyle bakayım. Bir saat falan oldu. Daha şöyle bakın. Daha tam pişmemiş. Bir yarım saat daha falan dursun. Kısık ateşte pişiyor biliyorsunuz. Şöyle. Tekrar örttüm üzerine. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. iki saat falan pişirdim ben. Şöyle üzerindeki kağıdı alalım. Şöyle yemeği şöyle dibinden alalım şöyle. Şöyle bakın. Şöyle. Şöyle. Biraz da suyundan. Biraz suyunu fazla çekmiş herhalde. Olsun. Önemli değil. Şöyle. Arkadaşlar pirinç pilavı ve yanında cacıkla çok nefis olur. Yapanların ellerine sağlık. Afiyet olsun.